Gel gel. Sırf senin için kamerayı kurdum.
Efendim abi?
Sırf senin için kamerayı kurdum.
Teşekkürler abi.
Tamam, söylemek istediğin ne varsa söyle.
Kanala abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın.
Senin kendin için söylemek istediğin ne var?
Gelin benden sonra.
Tamam, adresini söyle, tam olarak yerini söyle.
Sağlık. Adresi bilmiyorum. Sağlıktayım.
Yanlı Selvi Caddesi.
Yalnız Selvi Caddesi.
Ha, Halkbank'ın karşısında ışıklardasın değil mi?
Burası. Evet, Halkbank'ın karşısında ışıklardayım.
Tamamdır. Ben şimdi bunu kaydedeceğim. Müsait olduğunda da direkt internete atacağım.
Tamamdır abi.
Tamam, zaten bende şeyim var.
Evet.
Orada görürsün. Tamam. Hadi görüşürüz.